Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size minnoş bulaşık makinemi tanıtmak istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere biz evimizi yeniledik ve tüm eşyalarımızı en baştan, yeni baştan yepyeni aldık arkadaşlar. Şimdi bulaşık makinemin adı Maria. Neden Maria olduğunu videonun sonunda söyleyeceğim. Evet, Maria'nın içi gayet geniş arkadaşlar. Şu üst kısmı bardak kısmı, alt kısmı tabak kısmı. Ben e, tencerede yıkıyorum arkadaşlar makinede. Elde bulaşık yıkamayı sevmediğim için her şeyi bulaşık makinesinde yıkıyorum. Bu bulaşık makinesinin diğerlerinden ayıran birkaç özelliği var arkadaşlar. O da şu: deterjan bölümü. Evet, şimdi şu Maria'nın deterjan haznesi. Buraya parlatıcı koyuyorsunuz. Buraya ise ne koyuyorsunuz? Bulaşık deterjanını koyuyorsunuz. Fakat bulaşık deterjanını bir aylık koyuyorsunuz arkadaşlar. Yani bir kutu bulaşık, sıvı bulaşık deterjanı bunun içine koyuyorsunuz ve bir daha deterjan koymuyorsunuz. Neden mi? Şundan. Maria akıllı bir bulaşık makinesi arkadaşlar. Tüm tuşları dokunmatik olarak çalışıyor ve HomeWise özelliğine sahip bir makine. HomeWise nedir? HomeWise bir uygulama. Arçelik'in yeni üretmiş olduğu. Ee, bunu telefonunuza yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bunu yükledikten sonra siz dışarıdayken bulaşıkları Maria yıkıyor. Yani en azından benimkisi Maria. Siz aldığınızda istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Zaten deterjanı da bir aylık içinde olduğu için içinde ne kadar bulaşık varsa o kadar deterjan kullanıyor ve bulaşıklarınızı yıkıyor. Yani evdeyken doldurdunuz bulaşık makinenizi, dışarıya çıktınız, aklınıza geldi. Eyvah dediniz, eve gidince temiz bulaşıklarım olmayacak. Hemen açıyorsunuz telefonunuzu, yüklemiş olduğunuz HomeWise aplikasyonunu açıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki Maria, bulaşığımı e, hızlı elli sekiz dakikada yıka diyorsunuz. Yani dördüncü program. Ve başlata basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada uzaktan e, tuş var. Uzaktan kontrol tuşu. Buradan da bu şekilde uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Bu makineyi evinizdeki wireless'a bağlıyorsunuz arkadaşlar. Wireless üzerinden makineniz çalışıyor. Çok memnun kaldım. Alırken bu kadar özelliği olduğunu bilmiyordum makinenin. Muhteşem bir makina. Mutlaka tavsiye ederim. Özellikle yeni evlenecek çiftlere veya eşyalarını yenilemek isteyen tüm herkese makineyi tavsiye ediyorum şiddetle arkadaşlar. Kanalıma abone olup Like atmayı lütfen unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa sorun. Bir sonraki yeni aldığım üründe görüşmek üzere. Hoşça kalın.